Selamun aleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yemiyor hamsi falan yemiyor. Ne kadar kilosu?
Hayırlı işler, kirli afiyet olsun. Kemal hayırlı işler.
Ailem, babam, dedem, abim, bütün ailem, kardeşlerim dahil olmak üzere herkes balıkçı. Bizim ailemizin şeyi balıkçılıkla geçinen bir aileyiz biz. Çocukluğumuz benim Ereğli köyünde teyzemin balıkçılıkla, eniştem balıkçı motorları vardı. Onlarla birlikte bütün o yaz tatillerini ve şeylerini Ereğli'de balıkçılık yaparak geçirdim. Bizzat yakalamacılık yaparak geçirdim. O zamanlar zaten insanların bir geçim kaynağı balıktı. Başka bir gelirleri yoktu Ereğli köyünün. Biz de orada her türlü balığın yakalanmasından, satımını yapmadık ama yakalamasının her türlüsünü yaptım. Ondan sonra 1971 senesinde, 69 senesinde Seka Çırak Okulu'na girdim ve Seka Çırak Okulu'nu okuyarak bitirdim. Oradan meslek olarak makine ressamı olarak Seka'da 18 sene çalıştım. Ondan sonra Seka'dan istifa ettim. 18 sene sonunda Lassa'ya geçtim. Lassa'nın proje grubuna geçtim. Orada projede hem geliştirme ve designer olarak çalıştım. 15 sene de orada çalıştım. 33 sene fabrika hayatım var. Bu zaman zarfında aynı zamanda yine de balıkçılığı devam ettiriyorum. Her iş çıkışından sonra cumartesi pazar olmak üzere devamlı aynı şekilde balıkçılık yaptım. Şu anda halen daha bu balıkçılığı devam ettiriyorum. Bizzat hem satış yapıyoruz hem de şu anda biliyorsunuz mekan olarak balık pişirme de yapıyoruz. Yani şu hayatımız yine balıkçılıkla devam edecek. Allah ömür verdiği sürece balıkçılıkta bu işi bitireceğiz. Rahmetli babam bir yine balıkçılık günü, bir palamutçuluk 1961 senesinde bir palamutçuluk Ekim ayında İstanbul Çubuklu'ya palamut almaya gidiyorlar, balık almaya gidiyorlar. Sisli bir havada, sabaha karşı sisli bir havada bir dalgıç okulunun 100 metre ilerisinde bir viraj var. O virajı şoför görmüyor ve virajdan aşağı düşüp orada denizin içinde boğuluyorlar. Aslında 100 metre ilerinde de dalgıç okulu var. Geldik çıkarttıklarında zaten maalesef iş bitmiş oluyor. Biz 4 kardeşiz, 4 tane erkek.
En son kardeşimi geçen sene trafik kazasında kaybettim. Allah nur içinde yatırsın. En küçük kardeşlerimiz. Teyzem işte Ereğli'de balıkçı, Ereğli'de benim eniştem de orada bizzat balıkçılık yaparak hayatını sürdüren bir insandı. Motoru vardı. Biz ondan şey yapardık. Onun çocukları benim yaşımda, 3 tane onun da erkek var. Bir tanesi benden yaşıt. Ondan birlikte biz Allah rahmet eylesin Küçük Hasan diye bir baba dostu bir balıkçımız vardı. Ereğli köyün meşhur balıkçılarından. Onun çocuklarıyla aynı yaşıtız ve biz onlarla onun tekneleriyle gırgırcılık, manyatçılık. Eskiden manyat dediğimi herkes bilmez. Karadan çekilen, yani bir trolün bir karadan çekileni. Onları yapardık. Aynı zamanda tufanacılık yapardık. Tufanacılıkta biliyorsun serme usulde ağla yakalarsın ve şey yaparsın. Ve yaz aylarını, yaz şeylerini bütün balıkçılıkla geçirirdik. Okul dışındaki zamanlarımı balıkçılıkla geçerdi. Şu anda bulunduğumuz yer bizim çocukluğumuzda balık yakaladığımız yer. Biz burada sahilden, o zamanlar paramız yoktu. O zamanlar 50 kuruş, 1 lira herkes toplar. Saati 1 liraydı şeylerin, sandalların. Hemen kırık bir çaparayla hemen alırdık, gelirdik. 3-4 arkadaş birleşir, paramız yok. Sandal kürek çekerek gelir burada. Bir saat içinde herkes birer kova balık yakalardı. Ben denizi çok severim. Mesela benim hayatım şu anda deniz. Ben her gün yazın, her sabah ve bütün gün denizde geçiririm. Balık yakalarım, şey yaparım. Hani insan babam denizde boğuldu da denizden korkarsın. O korku bende yoktur. Veya bizde yoktur yani, bizim kardeşlerde. Hiçbir tanesinde. Biz denizin çocuğuyuz yani. Biz balığın çocuğuyuz. Balığın peşinde olan insanlarız. Bizim balık hayatımız. Abimin, benim. Mesela biz var ya, abartmıyorum. Mesela 2-3 öğün balık yediğimiz dahi olmuştur yani. Hiçbir zaman balık çıktı mı aman balık yemeyelim demeyiz yani. Balık varsa benim için ilk öncelik balıktır.
Sağ ol, Allah razı olsun.